Ben huzurunda otururken böyle baktım kendi kendine kelime-i tevhidin böyle geniş olan bir şeklini tekrar etti. Seslice söyledi. Bir iki dakika sonra yine, iki üç dakika sonra tekrar. Yani o kadar böyle sıklıkla tekrar etmeye başladı ki ben kendi kendime o anda içimden dedim ki acaba Seyda'nın böyle bu kelime-i tevhidi bu kadar sık ve seslice tekrar etmesi Nakşibendi tarikatının adabına göre bir sakınca, bir mahsur teşkil etmiyor mu diye içimden geçirdim. Tabii o, o çok büyük bir insandı. Çok çok büyük bir insandı. Ben bunu düşünür düşünmez döndü böyle baktı. Molla Fatih dedi, sen Hazretin Kuddise Sirruhu saliki olan Seyda Molla Halid Efendi'nin meselesini biliyor musun dedi. Bilmiyorum efendim dedim. Hastalanıyor dedi Seyda Molla Halid. Hazret Kuddise Sirruhu odaya çekildikten sonra Seyda Molla Halid Hazretlerinin durumu ağırlaşıyor. Yani sekerat haline geliyor tabiri caizse. Etrafında da alimler var, hocalar var filan. Onlar yavaşça sünnet gereği, sünnetin gereği kulağına eğiliyorlar. Molla Halid la ilahe illallah diyorlar. La ilahe illallah diyorlar. Kelime-i tevhid tekrar ediyorlar. Ama Seyda Molla Halid Hazretleri böyle ağzını kapatıyor, susuyor böyle. Bir türlü bunlar ne kadar ısrar ediyorlarsa Seyda Molla Halid rahmetullahi aleyh kelime-i tevhidi söylemiyor. Söylemeyince endişeleniyorlar bunlar. Hemen gidiyorlar Hazretin Kaddesallahu sırrahul aziz hepsinin mürşidi ve üstadı olan Hazretin istirahat ettiği odanın kapısını çalıyorlar. Hazret Kuddise kapıyı açıyor diyor, buyurun hocalar diyorlar. Diyorlar ki efendim Molla Halid'in durumu ağır, telkin etmemize rağmen kelime-i tevhid söylemiyor. Hazret gülümsüyor, Subhanallah diyor. Sizin Halid hakkındaki kanaatiniz o mu diyor. Vallahi onun Nakşibendiliği ağır basıyor, o yüzden söylemiyor diyor. Gidin ben geliyorum diyor. Biraz sonra Hazret içeri giriyor. Kaddesallahu aziz. Seyyidina Molla Halid Hazretleri'nin bulunduğu odaya giriyor. Diyor Halid diyor, sekerat halinde Seyyidina Molla Halid başını çeviriyor diyor, buyur kurban. Halid diyor, bizim büyüklerimiz demişlerdir ki Nakşibendiler ölümleri yaklaştığında Kadiriler gibi davranabilirler. Öyle mi efendim diyor, öyle. O zaman la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah diyor ve gözünü kapatıyor, vefat ediyor. Seyda bunu bana anlattı. Şimdi burada, burada bir ima var. Burada bir, bir işaret var ama yani bir şey anlayamadım o zaman. Bir şey anlayamadım veyahut daha doğrusu İnsan hoşuna gitmeyen şeyi üzerine alınmak istemiyor veyahut hoşuna gelmeyen manayı vermek istemiyor. Bu yüzden zaten büyük zatlar demişler ki bir insan sesli zikri nasıl yapabilir? Her alıp verdiği nefesin son nefes olduğunu düşündüğü zaman kelime-i tevhidi ses, sesli olarak zikredebilir demişlerdir.